Üretici bunun gözünün içine baktı. Tohumunu seçti, ilaçladı, gübreledi. Artık Türkiye'nin birçok yerinde özellikle Çukurovada hasat başlıyor. Bu buğdaylar da bir ay, 1.5 ay sonra hasat edilecek ama ortada hala fiyat yok. Üretici gözünün içine baktı. 9-9.5 liralık bir maliyeti var bunun. Geçen sene 7,5 liradan satış yapıldı. Şu anda piyasalarda ciddi bir düşüş var. İthalata da gümrük vergisi kondu. İyi bir şey. Ama üretici fiyat bekliyor. Ve beklediği fiyat da en az 10 lira ve bir destek primi. O destek primi de en az 1,5-2 lira olması lazım. Yani bu buğdayı sattığı zaman üretici cebine en az 11-11.5 lira destekle birlikte para koyması lazım ki peynir fiyatı artmış, yağ fiyatları artmış, gübre, mazot her gün zam geliyor, dolar fiyatı yükseliyor. Üretici de bir tüketici olduğu için her şeyden etkileniyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Gıda enflasyonundan da etkileniyor. Piyasadaki akaryakıt fiyatlarından da etkileniyor. Yeniden gübre alması lazım, mazot alması lazım. O nedenle şu anda herkes Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna endekslenmişken üreticiyi unutmayalım.